Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e ve ashabının tamamının üzerine olsun. Bir olan Allah'tan başka ilah yoktur. Onun ortağı yoktur. Mülk O'nundur. Hamd O'na aittir. O her şeye kadirdir. Allah'ım, hamdü senalarımı senin zatına olan ve gerçekten hamd eden kullarının hamd ve senaları, ululuğunu gönülden dile getirenlerin temcitleri, büyüklüğünü yürekten haykıranların tekbirleri, bütün latifeleriyle Allah diyenlerin tehlilleri, senin sonsuzluğun karşısında kendini hiç sayanların tazimleri ve bilerek, inanarak seni tesbih edenlerin tesbihleri arasında say. Say ki Allah'ım, göz açıp kapayıncaya kadar, hatta ondan daha az sürede tek başıma söylemeye çalıştıklarım, bütün halisane hamd edenlerin hamdi, bütün ariflerin takdisi, bütün tehlil ve tesbihte bulunanların senası gibi nezdinde kıymetli olsun ve benim mahmud, mahbub ve veraların ötesindeki Rabbimin şanına yaraşır bulunsun. Allah'ım, kamil imanı, tükenmeyen nimetleri, cennetinde Resul-i Ekrem Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a arkadaşlığı senden istiyorum. Ey Rabbimiz, sağırlıktan, dilsizlikten, delilikten, körlükten ve her türlü hastalıktan, nimetinin yok olmasından, afiyetinin değişmesinden, azabının ansızın gelip çatmasından sana sığınıyoruz. Ya Rabbi, kalbimizi senden başka şeye yönelmekten ve senden başkasıyla meşgul olmaktan temizle. Bizi bizden al. Bizim yerimize bizi kendinle doldur. Bizi başkalarına ve şeytana oyuncak yapma. Senin bir ve tek olduğuna şahitlik ederim Allah'ım. Kulun ve Resulün Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin son peygamber olduğuna şahitlik ederim. İndirdiğin kitaba bütün varlığımla şahitlik ederim Rabbim. İndirdiğin Kur'an'ın hürmetine, dinini yalnız sana hasrederek yaşayanlardan eyle bizi.
Bizi Yüce Kur'an'ın hadimi yap Rabbim. Okuduğumuz Kur'an şahit olsun en dar günümüzde bize. En dar günümüzde sen şahit ol bize Rabbim. Sen ki kalbimizden geçeni de bilen, sen ki fısıltılarımızı bile duyansın. Kalbimizi senden özge her şeye kapat Rabbim ve aç kalbimizi sana. Aç kalbimizi Rabbim Kur'an'a. Kalbimizi aç Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin merhametiyle, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şefkatiyle, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin imanıyla dolsun kalbimiz ve meleklerin şahit olsun buna. Gecenin bittiği, gündüzün başladığı yerde birleşip şahitlik yapan meleklerini boş gönderme hanemizden hiçbir sabah. Her sabah şahit olsun meleklerin namazımıza, şahit olsun meleklerin her an duamıza, duamıza amin desin meleklerin. Allahu Teala Yunus suresi altmış birinci ayette şöyle buyurmaktadır. Hangi işi yaparsan yap, Kur'an'dan ne okursan oku, ne işte çalışırsan çalış. Unutmayın ki siz dalıp gitmişken biz sizin üzerinizde şahidiz. Ne yerde ne de gökte zerre kadar hiçbir şey Rabbinin gözünden kaçmaz. Ne zerreden daha küçük ne de ondan büyük. Ancak bunların hepsi apaçık bir kitaptadır. Allahu Teala En'am suresi yüz yirmi yedinci ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. Rableri katında onlara Darusselam, cennet vardır ve işledikleri iyi ameller sebebiyle O onların dostudur. Darusselam'a ulaştır bizi Rabbim, bizi cennetine ulaştır. Subhanallahi velhamdülillah. La ilahe illallahu vallahu ekber. La havle ve la kuvvete illa billah. Ey her türlü kusurdan münezzeh olan Allah'ım! Ey her türlü sıkıntıdan kullarını selamete çıkaran Allah'ım! Ey hükümdar, ey mukaddes, ey selam, ey Allah! Selamına muhtacız ya Rabbi. Her zamankinden daha çok muhtacız selamına. Selam adınla selamla bizi. Selam adınla bizi kötülüklerden koru.
Selim bir kalp ver bize Allah'ım. Yalnız sana teslim olsun kalplerimiz. İçinde senden başka hiçbir şey barınmasın. Seninle salim olur salim olan, kurtuluşa seninle erer kulların ancak. Kurtuluş ancak sendendir ey selam. Selamınla kurtuluşa erenlerden eyle bizi. Ey en büyük hikmet sahibi olan Allah'ım! Ey kullarını bütün kötülüklerden koruyan Allah'ım! Ey kainatın nuru Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi bize gönderen Allah'ım! Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gözünün nuru namazı bize hediye eden Allah'ım! Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin diliyle dua ediyorum şimdi sana. Ya Rab, kalbimi nurlandır, gözümü nurlandır, kulağımı nurlandır, sağımı nurlandır, solumu nurlandır, üstümü nurlandır, altımı nurlandır, önümü nurlandır, arkamı nurlandır ve beni nur eyle. Sınırsız kereminle Rabbim ve müsamahanla bizleri affeyle. Bizi o günün fenalığından koru. Yüreğimize sevinç bahşet bizim Mecid adınla. Bize saffet, bize edep, bize zarafet ver. Macid adının hakkı için Rabbim, bize güzellik, bize seçkinlik, bize ilim ihsan et. Sabahtan akşama dek Rabbim, bin defa günaha batsak da nasuh bir tövbeyle sana dönenlerden et bizi. Yanlış yapsak, hata etsek, günde bin kere ahdimizi unutsak da Mecid adının hakkı için sen bizi yine de affet. Sübhane Rabbike Rabbil izzeti emmâ yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha mehselevat.